Bu artık fikir ayrılığı değil, yol ayrılığı.
Yola birlikte çıktık. Bitmedikçe ayrılık olmaz.
Yol neresi? Bana onu söyle.
Bana artık güvenmiyor musunuz?
İnsana güvenme, ölür. Ağaca yaslanma, kurur.
Sizin için kimi harcamadı Allah aşkına? Ters baktığınız kimi yok etmedi?
Ters baktığımızı yok etti. Bize ters bakanlar sağ.
Kim?
Kör çobanın sürüsünün akıbeti uçurumdur. Ben sana uçurum var diyorum, sen kulaklarını da tıkadın. Duymuyorsun. Bundan sonra çoban da benim, sürü de benim, kurt da benim.
Bilirsin ki biz yarı yolda bırakılmayız. Yolun sonu uçurum da olsa sana yakışan benimle oradan aşağı uçmaktır.
Bana yakışanı ben bilirim.
Senin derdin ne? Neden bana ihanet ediyorsun?
Ben gelenekçiyim. Sen yenilikçisin.
Senin geleneğinde yola çıktığın arkadaşını terk edip başkalarının yanına gitmek var mı?
Ne arkadaşlığı? Sen beni ahmak mı zannediyorsun? Eline geçen her fırsatta beni alaşağı etmeye çalışmadın mı? Önce onu söyle. İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Кто поднял оружие на боевых товарищей, предали Россию. И ответят за это.